Türk Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz otuz yedi uçağına hoş geldiniz. Emniyetiniz için kemerlerinizi bağlayınız, koltuklarınızı dik, masalarınızı kapalı duruma getiriniz. Uçuşlarımıza sigara içilmediğini hatırlatır, uçuşunuzun iyi ve rahat geçmesini dileriz. Teşekkür ederiz.
Bu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Bu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Talihim yok, bahtım kara, böyle dünya batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi?
Çekip de başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Çekip de başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Saçlarını tutam tutam, yolan var mı benim gibi? Saçlarını tutam tutam, yolan var mı benim gibi? Talihim yok, bahtım kara, böyle dünya batsın yere. Sine sine vura vura, ölen var mı benim gibi? Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Şu sazına vura vura, ölen var mı benim gibi?
Karlı dağlar yol verin bana gideyim. Yetimim derdimin yoktur dermanı. Herkesin bir ağlayanı var ardında.
Ya benim kimim var dağlar, oy dağlar. Herkesin bir ağlayanı var ardında. Ya benim kimim var dağlar, oy dağlar.
Anam mı var ağlasın ardımdan dağlar, bacım mı var ağlasın ardımdan dağlar, kardeş mi var ağlasın dağlar, oy dağlar. Anam mı var ağlasın ardımdan dağlar dağlar, bacım mı var ağlasın ardımdan dağlar, kardeş mi var ağlasın dağlar, oy dağlar.
Gelmedi ömrümün baharı yazı, sargı tutmaz oldu benim yaramı. Gidip kurtulmaktan başka çare var mı? Ya benim kimim var dağlar, oy dağlar. Gidip kurtulmaktan başka çare var mı? Ya benim kimim var dağlar, oy dağlar.
Anam mı var ağlasın ardımdan dağlar, bacım mı var ağlasın ardımdan dağlar, kardeş mi var ağlasın dağlar, oy dağlar. Anam mı var ağlasın ardımdan dağlar dağlar, bacım mı var ağlasın ardımdan Dağlar. Kardeş mi var ağlasın dağlar, oy dağlar. Anam mı var ağlasın ardımdan dağlar. Bacım mı var ağlasın ardımdan dağlar. Kardeş mi var ağlasın dağlar.
Lütfen inerken el bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Uçuşunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz.